Gökhan Bey, dün bir kongre gerçekleşti ve bugün de sandık başına geçildi. Akşam 5'e kadar da oy kullanacak. Neler söyleyeceksiniz? 6 grup 6 aday var.
Evet. Öncelikle teşekkür ederiz bizlere söz hakkı verdiğiniz için. 1239 üyesi olan büyük bir camiayız Mali Müşavirler Grubu olarak. Dün olan genel kurulumuzu yaptık. Bugün de seçimleri ve sonuçlarını bekliyoruz. İnşallah kazanan meslektaşımız olur, odamız olur. Meslekte Erdem Grubu aslında mali müşavirlerin sorunları çok, sıkıntıları büyük. Biz bu sorunları çözmeye, projelerimizde odamızı, mesleğimizi ve meslektaşımızı rahatlatmak için adayız. Belki de oda tarihinde bir ilk bugün yaşanıyor. Ben Meslekte Erdem Grubu'nun başkan adayıyım. Ancak kendim ikinci sıradan adayım. Biz bunu odalar, oda yöneticiliği koltuk sevdalısı olmasın. Buraya iş yapan arkadaşlar gelsin. Bu bir bayrak yarışıdır. Biz Meslekte Erdem grubuna güveniyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptık. Kendimizi ikinci sıraya koyduk başkan adayı olarak. Meslektaşlarımızın da takdirlerini sunduk.
Evet, resmi kayıtlara göre 1239 üyeniz var ve bu 1239 üyenin hepsi bugün katılabilecek mi, oy kullanabilecek mi?
Genel kurula katılım biraz düşüktü. Bunda tarihin biraz bugüne denk gelmesi biraz önemli oldu. Meslektaşlarımızın yoğun bir iş yükü var. Ama oy kullanmaya katılımın oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Hepsi gelemese de yoğun bir katılım sağlanacak gibi duruyor.
Evet, son olarak buradan üyelerinize neler söylemek istersiniz?
Biz dün genel kurulda Meslekte Erdem grubu olarak genel kurulda aldığımız kararlarda bile farkımızı ortaya koyduk. Maktu aidatları 590 liradan 440 liraya düşürdük verdiğimiz önergeyle. Nispi aidatlarımız vardı maktu aidatlarla beraber. Nispi aidatların kaldırılması Meslekte Erdem grubunun önerisiydi, kabul edildi. Biz daha genel kurul aşamasında bile meslektaşlarımızın sorunlarını çözmeye yönelik adımları atmış olduk. Yönetimlerde de şans verirlerse çok daha güzel şeyler kesinlikle yapacağız.
O zaman başarılar dileyelim, hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin sizlere de.